Merhaba arkadaşlar. Pi sayısı öğretmen ve öğrencilerin diyaloglarına nasıl yansıyor? Gelin birlikte izleyelim.
Bu ne ya? Bu kimin telefon numarası? Niye tahta yazılmış ki acaba?
Ya ne saçmalıyorsun? Pi sayısı bilmiyor musun sen bunu?
Pi mi sayısı?
Evet.
Pi sayısı bu muymuş?
Bakalım hoca gelsin göreceğiz. Çemberin çevresi on sekiz santim, formülde iki pi ile.
Bence pi üç virgül on dört alalım. Hatta üç alalım ya. Daha kolay olur. Zaten bir sürü rakam var yani. üç alsak daha mantıklı, daha kolay.
Ama boşuna mı verilmiş o sayılar?
Yani bilmiyorum da bence tamam.
Hocaya soralım.
Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler.
İyi günler hocam.
Ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
İyiyiz hocam. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah, çok şükür biz de çok iyiyiz.
Hocam pi'yi üç alabilir miyiz?
Eee alıp da ne yapacaksın kızım? Pirinç mi bu pilav yapasın?
Merhaba gençler.
Merhaba hocam. Hocam pi'yi üç alabilir miyiz?
Yok kızım, niye üç alasın ki? İstersen virgülden sonraki kısımlarda tesbih yaparsın. Ya kızım, senin göstermek istediğin şey şu. Ya kulağını böyle göstereceksin, sen böyle gösteriyorsun. Olmaz ki böyle ya. Biraz insaf ya. Allah Allah.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam. Hocam biz pi tartışıyorduk da yani üç mü almamız gerekiyor yoksa üç virgül on dört mü? Bir karar verelim.
Hmm, Ben ben bunu bir düşüneyim arkadaşlar. Üç mü alsak, üç mü? Ben haber vereceğim size, olur mu? Tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Hocam pi'yi üç alabilir miyiz?
Üç mü? Ne üçü ya? Pi üç alınır mı ya? Adamlar bunu boşuna mı bulmuş? üç virgül on dört, on beş, doksan iki, altmış beş, otuz beş diye gidiyor bu ya. İyice çıkarmayın benim başıma arkadaşlar. Hasbinallah ya.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam. Hocam pi'yi üç mü almalıyız yoksa üç virgül on dört mü?
Pi'yi kafaya takıp da sıkmayın canınızı. Pi'ye değer verebilecek kadar hayattayız sonuçta. Olaya öyle bakın yeter. Boş verin.
Günaydın arkadaşlar, merhaba.
Merhaba hocam.
Hocam e, pi'yi üç mü almalıyız yoksa üç virgül on dört mü?
üç mü? üç virgül on dört mü? Siz üçü de bilmezsiniz, üç virgül on dördü de bilmezsiniz ama sıfırı iyi bilirsiniz. Sıfır. Alıştınız zaten. Sıfır.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam. Hocam pi'yi üç mü almalıyız yoksa üç virgül on dört mü?
Şimdi arkadaşlar, insanlık bir bütündür. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için varız. Dolayısıyla eğer bir kişi pi üç alırsa hepimiz pi üç almış oluruz.
E peki birimiz pi üç virgül on dört alırsa ne yapacağız?
Hmm, oraları karıştırmayalım şimdi. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Nasılsınız?
İyiyiz hocam. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim.
Hocam pi'yi üç mü almalıyız yoksa üç virgül on dört mü?
Aman arkadaşlar, ölmeyecek miyiz? Yarına çıkacağımız belli mi? Koronavirüs kapımıza dayanmış, üç almışsınız, beş almışsınız, ne fark eder? üç alın gitsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm değerli öğrencilerim.
Aleykümselam hocam.
Nasılsınız?
İyiyiz hocam, hamdolsun. Siz nasılsınız?
Hamdolsun çok şükür ben de iyiyim evladım.
Hocam biz pi üç alabilir miyiz?
Değerli öğrencim, talebem, pi üç almak pi sayısına haksızlık olur. Cenab-ı Allah bu tabiattaki, bu evrendeki her şeyi bir nizama, bir kurala, bir düzene göre yaratmıştır. Dolayısıyla pi sayısını alabildiğimiz kadar uzun almalıyız. Alabildiğimiz kadar çok almalıyız. Yani senin pi'yi üç alman büyük bir günah olur evladım.
Ne
üç, iki, bir, kayıt!
Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Hocam, pi'yi üç alabilir miyiz acaba?
Evet. Pi üç. Hmm. E alıp da ne yapacaksın? Bu... Ya.
Nuri!
Kayıt. Merhaba hocam.
Selamun aleyküm. Bismillah.
Herkese merhaba. Biraz önce izlediğiniz skeçte pi sayısının günlük yaşamda da öğretmenlerimizde ve öğrencilerimizde yaşadığı kafa karışıklığının kurgulanmış halini izlediniz. Pi sayısının değerinin üç veya üç virgül on dört alınıp alınmayacağı hususunda e, yol ayrımına gidilmektedir. Pi sayısı bir dairenin çevresinin çapına bölünmesiyle elde edilen irrasyonel bir matematik sabiti olup virgülden sonraki basamaklarının ise gizemi hala korunmaktadır. Buradan da tüm matematik e, öğretmenliği adayı arkadaşlarımın, hocalarımın ve tüm matematik severlerin Dünya Matematik ve Pi Günü'nü kutluyorum.